Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Marifetli Eller Hayriye, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız iyiyim şükür. Allah bugünümüzü aratmasın. Dünya meşakkati uğraşıp duruyoruz. Sanırım siz de aynısınız. Arkadaşlar bugün bir böyle modelimiz var, şal modeli. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bir arkadaş yapmıştı, ben de ondan aldım. Ellerine sağlık. Bakın çok güzel, muhteşem bir şal modeli arkadaşlar. Öyle evdeki iplerinden yaptım değerlensin diye. Şimdi de böyle bir ipimiz var. Lif ipi. Evdeki ipleri değerlendireyim diye uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi beraber başlayalım, gelin. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Öyle bir tutturalım zincirimizi. 10 tane zincir çekelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sona gelelim. Son zincirimizin içine batalım. Tepesine. Kaydırma yöntemiyle 3 zincir çekelim arkadaşlar. Buraya 3 tane trabzan yapalım. Bir zincirimiz var. 2 de yaptık, 3 oldu. Buraya 2 zincir çekiyoruz. 3 tane trabzan daha yapıyoruz. Bu ipimizi de içten yürütelim. 2 zincir çekiyoruz. 3 trabzan daha yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 3 trabzan daha yapıyoruz.
Evet, böylece 4 zincir çektik arkadaşlar. Geri döneceğiz. Bakın böyle 3 tane yuvamız var. 1, 2, 3. 4 zincir çektik arkadaşlar. Geri dönüyoruz. 2 zincir çektik. 3 trabzan daha yapıyoruz. Bir zincir çektik. Buraya 2 tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Böyle aldık. Bu aradan batıp bir zincir çektik. Bakın. Burayı boş bırakıyoruz. Kenardaki trabzanımızın tepesine 2 zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Kenar burası arkadaşlar. Şurası. Bakın buraya batmadım. İki kenar. 2 zincir çektik. 3 trabzan yapıyoruz. Kenara. Dönüşlerde yani eliniz sıkı mı gevşek mi bilemiyorum. 3 çekebilirsiniz, 4 çekebilirsiniz. Toplamasın. Kenardayız. 2 zincir çektik. Tekrar 3 trabzan daha yapıyoruz. Buralar düz diye hızlı geçiyorum arkadaşlar. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Örümcek yapıyoruz. Bu şekil tuttuk. Böyle. Bir zincir çektik.
Buradaki örümceğimizin iki örümceğin arasına bir trabzan yaptık. 3 zincir çektik. Aynı yere bir daha batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Burada bir yuva oluşturduk arkadaşlar. Yani şurası. Bir zincir çektik. Bu sonlarında birer tane zincir çektiğiniz zaman orayı sıkı tutar arkadaşlar. Kenara geldik. Kenar trabzanımızı yapıyoruz. 3 trabzan yaptık. 2 zincir çektik. 3 trabzan daha yapıyoruz. Evet. 4 zincir çektik. Geri döndük arkadaşlar. 3 trabzan yapıyoruz buraya. 2 zincir çektik. 3 trabzan daha yaptık. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Bu şekil tuttuk. Bakın böyle çıkarıp bir zincir çektik. Doladık. İpimizi doladık. Bakın burada bir yuvamız vardı. Buraya geldik. Burayı 9 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Ben burayı biraz hızlı geçiyorum düz olduğu için. Videom çok uzun oluyor yoksa. 6 7 8 9. Yine de sayalım arkadaşlar. 2 4 6 9. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Kenar trabzanımıza geldik. Kenara arkadaşlar.
İpimizi uzattık. Bu şekil battık. Bir zincir çektik. Kenar hep aynı arkadaşlar. Aynı mantıkla yürüyor. 3 trabzan, 2 zincir olarak. Dönüşlerimiz 4 zincir. Siz 3 zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Evet. Bakın kenarlarımız o şekil gidiyor arkadaşlar. 3. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Bir örümcek yaptık. Bir zincir çektik. Burada 9 tane trabzanımız vardı arkadaşlar. Her birinin tepesine ikili fıstık yapıyoruz. Bu şekil. Doladık, aldık gibi. Bakın. Hemen yanındakine doladık. Arada zincir yok. Sadece fıstıklar tutturuyoruz. Hemen yanındakine, yanındakine, hepsinin tepesine arkadaşlar. Burada 9 tane fıstığımız olacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de sondakini yapalım. Öyle 9 fıstığımız oldu arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Altta da 9 tane trabzanımız vardı. Her birinin tepesine birer fıstık yaparak ilerledik. Şimdi ipimizi uzatıyoruz. Bu şekil. Bir zincir çekiyoruz. Kenara gidiyoruz arkadaşlar. Kenar trabzanımızı yapalım. Evet. Geri döndük. Kenarı yaptık arkadaşlar. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektik. İpimizi bir daha uzattık. Bakın buraya iki örümcek yaptık. Buradan 1, 2, 3. ile 4.'ünün arasına yalancı almadan batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki fıstığın arasına batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonrakine. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonrakine. Bakın burada 3 tane yuvamız oluştu. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyoruz. Buraya bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek daha yapıyoruz. Kenara geliyoruz. Kenar trabzanımızı yapmak için 3 trabzan, 2 zincir. Burayı biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Evet, kenarımızı yaptık. Buraya bir zincir çektik. Bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çektik. Doladık. Bakın arkadaşlar, buraya bir trabzan yapıyoruz. Yani bura bir eli bitti. İkinciyi başladık. Burası bakın. Şimdi ikinci modele geçtik. Buraya 3 zincir çektik. Aynı yere bir daha battık. Bir trabzan daha yaptık. Bakın.
Bir zincir çektik, bir örümcek yaptık. Bakın arkadaşlar. Buraya bir zincir çektik, bir sonrakine bir zincir çektik, bir sonrakine. Şimdi burada iki yuvamız oluştu. Üçlü ikiye düştü arkadaşlar. Bakın. Buraya bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki örümceğimizin iki örümceğin arasına bir yuva daha yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere bakın. İnşallah yararlı oluyordur arkadaşlar. Bir zincir çektik. Bir örümcek yaptık. Kenar trabzanımızı yapalım arkadaşlar. Evet, kenarı yaptık arkadaşlar. Bakın. Hemen buraya bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tığımıza dolayarak tekrar buraya 9 tane trabzan yapıyoruz. Aynı aşağıdaki gibi arkadaşlar. 4 5 6 7 8 9 9 trabzanımızı yaptık. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Bir örümcek yapıyoruz ipimizi uzatarak bu şekil. Bir zincir çekiyoruz. Bakın buraya arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Bir sonrakine. Evet, burada bir yuvamız oldu şimdi. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Bir örümcek yapıyoruz.
Buraya 9 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6. Hep iki defa da çıkarıyoruz arkadaşlar bu şekil. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi uzatarak buraya bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Kenar trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, kenarımızı yaptık arkadaşlar. Bakın kenar hep aynı. Bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Buraya bir örümcek yaptık. Bir zincir çektik. Bakın burada 9 tane trabzanımız vardı. Her birinin tepesine ikili fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil çıkarıyoruz. Zincir yok arada. Sade tutturmak için çektiğimiz her birine ikili trabzan. Pardon, fıstık. Burada 9 tane fıstık olacak arkadaşlar. İkili yaparak Evet arkadaşlar, fıstıkları yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın şurası arkadaşlar. Birden 2, 3. Çok da güzel artıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim yapmanızı. Çok hoş bir model. Evet, bir zincir çektik. İpimizi uzattık. Bir örümcek yaptık. Ben burada bir tane kalmıştı son. Ona batıyoruz. Bir zincir çektik. Tekrar bir örümcek yaptık. Buradaki 9 tane trabzanımız vardı. Her birine buraya gibi ikili fıstık yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Burayı ben devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Kenara yaptık trabzanımızı. Burada bir zincir çekerek ipimizi uzatıyoruz. Ve iki tane örümcek yapıyoruz. Tekrar başa döndük arkadaşlar. Bakın. Geliyoruz. 1, 2, üçüncünün tepesine batıyoruz burada. Bir zincir çekiyoruz yalancı almadan. Bir zincir çekiyoruz bir sonrakine. Bir zincir çekiyoruz bir sonrakine. Yani kenarda üçer tane fıstığımız kalıyor. Burada 3 tane yuvamız oluştu. Şura arkadaşlar. Ben biraz bunu çoğaltıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Çok güzel bir model arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.